Millet iradesine kasteden FETÖ üyelerine kol kanat geriyorlar, diğer terör örgütlerinin rahatça hareket etmesine göz yumuyorlar, Türkiye'nin iadesini istediği teröristleri vermiyorlar. Üstüne bir de ülkedeki Türk imamların evlerine baskın yapıyorlar. Almanya Türkiye ile gerilimi iyice artıracak skandal bir adım attı. Polis, Diyanet İşleri Türk İslam Birliği'ne bağlı olarak ülkede görev yapan 4 Türk imamın evine operasyon düzenledi. Skandal operasyon Kuzey Ren-Vestfalya ve Rheinland-Pfalz eyaletlerinde sabah erken saatlerde gerçekleştirildi. Türk imamların evlerine baskın yapan polisler evlerde arama yaptı. Haberi ilk olarak Der Spiegel dergisi duyurdu. Baskınlar Türkiye düşmanı Cem Özdemir'in eş başkanı olduğu Yeşiller Partisi'nden yapılan suç duyurusu üzerine yapıldı. Yeşillerin din işlerinden sorumlu sözcüsü Volker Beck, Aralık ayında imamların casusluk yaptığı gibi çirkin ithamlarda bulunmuştu. 15 Temmuz'da milletin tokadını yiyen Fethullahçı terör örgütü üyeleri hakkında bilgi topladıklarını öne sürmüştü. Benzer iddialar Türkiye düşmanı başka Alman siyasiler tarafından da dile getirilmişti.